Arkadaşlar merhaba, yeni bir dersle karşınızdayım. Biliyorsunuz yapı ünitesini çalışıyorduk. Bu üçüncü videomuz, 6 videoluk bir serimizdi bu. Arkadaşlar birinci videoda kök ünitesini çalıştık. Köklerin çeşitlerine baktık. İkinci videoda fiil çekim eklerini çalıştık. Hani kip ekleri, şahıs ekleri, ek fiil ekleri, bunları konuştuk. Üçüncü videoda şimdi fiil çekim eklerini çalışacağız. 6 videoluk demiştik. Daha önce yapmadığımız bir şeyi yapacağız arkadaşlar. Bu yazdığım, anlattığım konular otursun diye bunlarla ilgili soru çözümü yapacağım. Hemen açacağım soruları ve çözeceğim. Hemen başlayalım. Şimdi bu videoda neler çalışacağız? Tamlama eklerini çalışacağız. İlgi eki geçen sene üniversite sınavında vardı. İyilik eki hep çıkıyor zaten. Çok iyi bilmemiz lazım. Sahiplik, aitlik eki diyoruz. Ek fiil ekinin fiillere gelen kısmını çalışmıştık. İdi, imiş ise biliyorsunuz. Çoğul eki lerler. Kolay gibi görünüyor. Bazen iyelik ekiyle karışıyor. Onlara bakarız. Bazen de hani geldiler deyince çoğul eki olur mu olmaz mı fiile geliyor. Tabii ki olmaz. Onları çalışacağız. Hal ekleri çok çok önemli. Hem iyi belirtme eki iyelik ekiyle karışıyor. Yapım eki olduğu halleri var. Onları çalışacağız. ED'den biliyorsunuz yönelme, bulunma ve ayrılma hal eklerini çalışacağız. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Aşağıdaki maddeleri hani 5, 6, 7, 8 diye götürmedim. Neden diyeceksin? Şimdi çoğu kaynakta bu dördü var. Ayrıyeten iyilik ekini ayrı alanlar, 5 anlatanlar var. Bunları kısaca söyleyeceğim. Çünkü geçen videoda da söyledim. Soru eki diyor, anlatıyorlar ama ek değil ki, ayrı yazılıyor. Hani olumsuzluk eki dese tamam anlayacağız, onunla bir tartışmaya gireriz ama bu ek olmadığı için bunu biliyorsunuz zaten. Bunu söylemeyeceğim. Şimdi vasıta eki arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim. Bakın bütün eklerde anlam soruları da var. Ne demek bu? Sormuş, demiş ki eşitlik eki e göre anlamındadır. İşte al sana bence. İşte vasıta eki durum bildirmektedir. Onu özlemle anıyorum. Nasıl anıyorum? Özlemle anıyorum. İşte uçakla gitti. Araç bildirmektedir. Bu anlam arkadaşlar çok önemli. Hemen bir tane daha aklıma geldi söyleyeyim. Akşama görüşürüz. Yönelme değil zaman var bu ekte arkadaşlar. Demek istediğim bunlar hani bazı öğretmenlerde, kaynaklarda bazıları bazı ekleri yapım eki olarak alıyor. Biz de şuna yöneleceğiz. Bu yapım eki, çekim eki tartışmasından çok anlamla ilgili sorulara yöneleceğiz. Çünkü Geçen ders söylemiştim biliyorsunuz. Gelmedi. Yapım eki mi çekim eki mi? TDK'ye sormuşlar. TDK yapım eki diyenler var, çekim eki diyenler var diye cevap vermiş. O yüzden bu problemlerden ziyade anlamlarıyla ilgili soruları kolaylıkla çözmeye çalışacağız. Dediğim gibi şu 4'ü 5'i kesin. Bunlarsa arkadaşlar soru işareti diyelim. Bunlara dikkat edelim. Eşitlik eki CC biliyorsunuz. Çocukça konuşuyorsun dese mesela çocuk gibi anlamı olabilir. Bunu söyledik. Soru ekini söyledik. Biraz da şundan bahsedelim. İlgi zamiri, sonra asıl konumuza geçeceğiz. Arkadaşlar ÖSYM çok soruyor. Sıfat yapan veya sıfat türeten ki diye çok soruyor. Bu ne arkadaşlar? İşte ne diyelim? Defterdeki soru. Bakın bitişik yazılıyor defterdeki soru. Neredeki soru? Defterdeki soru. Sıfat ve buna sıfat yapan ki diyoruz. Yapan diyor, türeten diyor. Elbette ki yapım eki arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bunu şöyle de kısa yoldan öğrenebiliriz. Daki, daki, taki, teki olursa yapım eki. Buradaki gibi arkadaşlar seninki benimki çok kullanıyoruz. Hepimiz biliyoruz. İşte ne diyelim? İşte seninki deyince seninki birinci olmuş. İşte senin yarışmacın diyelim. Bakın yarışmacın cümleye geldiğinde ki gidiyor, görüyor musunuz? Bu ilgi zamiri. Bunu cümleye getirdiğimiz zaman ki yok oluyor. Demek ki buradaki ki şunun yerini tutmuş. Ama defterdekini yapamadım desin. Değil mi? Şimdi soruyu getirelim buraya. Defterdeki soru ki gitmiyor arkadaşlar. Buna kalkıp da zamir demenin anlamı yok. Buradaki soru olsa da olmasa da ki gitmiyor. İşte bunlara sıfat yapan ki diyoruz. İşte yapım eki oluyor. Ama ınki, imkiler de o ilgi zamiri olanlar da çekim eki kabul ediliyor. Aman unutmayalım. Bunları söylemiş oldum. Şimdi birinci konumuz olan tamlama ekleriyle başlayalım. Şimdi tamlama ekleri deyince arkadaşlar bir kere kesinlikle bilmemiz gereken şey şu. Yalan şifresinden tamlamadaki birinci unsurun tamlayan, ikinci unsurun tamlanan olduğunu bilmemiz lazım. Yalan şifresinden. Nedir bu arkadaşlar? Onun evi diyelim. Görüyorsunuz. Bu tamlayan, bu tamlanan. Bu sıfat tamlaması içinde geçerli.
Bu ünlü harfle bittiği için o sözcüğü araya kaynaştırma harfi girmiş ve şu tamlayan eki. Bu ünsüz harfle bittiği için araya bir şey girmeye gerek kalmamış. Bu ise ne olacak? Tamlanan eki olacak. Bu tamlayan eki şurası. Bu ise tamlanan eki. Şimdi arkadaşlar şunu unutmayalım. Tamlayan eki kendisinden sonra bir ismin geleceğini hissettiren ek anlamına geliyor. Kendisinden sonraki sözcükle ilgi kuran ek anlamına geliyor. O yüzden buna ilgi eki de deniliyor arkadaşlar. Tamlayan eki hem adı tamlayan eki hem de ilgi ekiymiş. Sakın unutmayalım. Geçen sene üniversite sorusunda ilgi eki dediler. O yüzden işte ne yapacağız? Arabanın lastiği. Buradaki arabanın derken şu ilgi eki arkadaşlar. Tamam mı? Köyün yolu derken şu ilgi eki, unutmayalım. Peki ikinciler ne? İkinciler de arkadaşlar tabii ki tamlanan eki biliyorsunuz. Tamlanan eki zihinden benim, senin, onun, bizim, sizin, onlarından birini alır. Bu şu demek oluyor arkadaşlar. Üniversite sınavında çıkmış sorusu var. Aşağıdakilerden hangisinde bir adın, işte ad, kime, işte burada onlarda, kime veya neye ait olduğunu, işte bak cevap çıktı, ait olduğunu bildiren ek almıştır diyor. O da zaten aitlik, sahiplik, iyelik eki arkadaşlar. Bulmaca çözenler bilir. İye sahip demek diye çıkar bulmacalarda. Sahip yazar, 3 kutu cevabıdır, iye yazacaksınız. Şimdi neymiş bir daha söyleyelim. Üniversite sınavında şöyle bir şey çıktı. İşte kardeşi dün, şunun altı çiziliydi, okula gitmemiş. He, onun kardeşi. İşte şu ek eklendiği sözcüğün kime veya neye ait olduğunu bildiren bir ek almış. Buna iyelik eki deniliyor, sahiplik, aitlik eki deniliyor. Bir de ne deniliyormuş? Tamlanan eki. Karıştırmayalım. Çünkü ne oluyor? Belirtme ekiyle karışıyor. Tamam mıyız? Hiç unutmayalım. Evi güzel diyelim. Evi boyadı diyelim. Buraya çok dikkat edelim şimdi. Hem iyi hal ekini anlatacağım hem de demin çalıştığımız iyelik ekini anlatacağım.
Şimdi hangisi bir adın kime veya neye ait olduğunu bildiren bir ek almıştır desek arkadaşlar, nasıldı taktiğimiz? Zihinden benim, senin, onun, bizim, sizin, onlarından birini alacak. Hadi getirelim. Burada oluyor. Onun evi güzel oluyor değil mi? Onun evi boyadı oluyor mu? Olmuyor. Arkadaşlar şu iyelik eki, bu i hal eki. Buna belirtme eki de diyoruz. Unutmayalım. Peki hocam başka ek yok mu? Hani bu onun geliyorsa şu, gelmiyorsa bu. Hayır, başka ekler de var ama biz şunu daha belirginleştirelim. Aşağıda üzerinde fazla durmayız. Arkadaşlar burada ögelerden yardım alacağız. Ne alakası var diyeceksiniz ama kısa yol oluyor. Ögelerden yardım alacağız. Nasıl? Bir yükleme neyi kimi diye sorarsanız nesne çıkar değil mi? Neyi boyayan kim? O özne. Neyi boyadı o? Görüyorsunuz evi boyadı. Nesne çıktı. Şimdi şuna bakalım. Güzel. Önce yüklemden sonra önce ne bulunur? Özne bulunur. Güzel olan ne? Evi. Ha. Arkadaşlar bu evi özne. Değil mi? Özne olunca arkadaşlar iyelik eki, nesne olunca ihal eki, bunları karıştırmayalım. Bu şekilde bulabiliriz. Bugün soru da çözeceğim bunlarla ilgili. Sakın unutmayalım. İyelik, aitlik, sahiplik ekleriyle tamlanan eki aynı ektir. Şimdi ek fiil ekine geldik. Ek fiil eki ezberliyorsunuz. Ek fiil videom var. İdi, imiş, ise ve dırdır. Ek fiil ekleri burada isme gelenleri konuşacağız ama geçen ders fiil çekim eklerinde geliyor kip eki görüyorsunuz. Geliyordu. İşte şu ikinciler idi olduğu için, imiş ise olabileceği için bunlara ek fiil eki diyoruz. Tamam mıyız? Bu ek fiil eki. Ama bugünkü konumuz isim çekim ekleri olduğundan biz ne yapacağız? İsimlere gelirse arkadaşlar yine idi olacak. Şairdim. Değil mi? Hocam bir de olmayan örnek verin. Bakın geldi. Fiile gelince ikincide olacak dedim. Fiile gelmiş birincide olmaz arkadaşlar. Gel idi oluyor mu? O ki peki. Şimdi ada gelince birinci ekte olacak. Unutmayalım. Fiile gelince ikinci ekte olacak. Bunlara ek fiil eki diyoruz. Bunlar da çekim eki.
Ha, şimdi bu dır var ya, ek fiilin geniş zamanı arkadaşlar. Nasıl oluyor? Şimdi bakın. Bir cümle şair imle bitiyor. Şairim. İsterseniz önde hiçbir şey olmasın. Tek kelime tek cümle. Şairim. Yüklemi var. Ben öznesi var. Şimdi diyeceksin ki hocam bu nasıl yüklem olmuş? Arkadaşlar ne dedik? İsimler de ek fiil alarak yüklem olabilir. Konu bu. E hocam hani idi yok, imiş yok, ise yok. Ne var? Arkadaşlar ek fiilin geniş zamanı var. Şairim, şairsin, şairdir. Biz şairiz. Hepsinde ek fiil var biliyor musunuz? Siz şairsiniz. Onlar şairdirler. Bunlar ek fiil ünitemi izleyebilirsiniz. Anlatmıştım. Şimdi bakın şöyle de bulabiliriz. Şuralara değil getireceğiz aralara. Şairsin, şair değilsin. O anlamlı oluyorsa ek fiilin geniş zamanını buldun demektir. Ek fiilin geniş zamanını buldun demektir. Şairim, şair değilim. Ha, demin ne dedik? Evim dedik değil mi? Evim çok güzel. Benim evim, senin evin. Aa, burada da şairim var. Ama o benim evim iyelik eki. Burada ben şairim çıkıyor bakın. Tamam mı? Benim olunca iyelik eki, ben olunca ek fiil eki, karıştırmayalım. Şimdi hep uyarı uyarı gidiyor. Bir tane daha son uyarımızı da şunu söyleyelim. Bu ek fiil ekleri çekim ekidir arkadaşlar. Sen şununla karıştırma aman. Tarlayı sürdür diyelim mesela. Sürdürmek. Sürdürmek. Bu yapım eki arkadaşlar. Değil mi? Kafayı çalıştır. Çalışmaktan çalıştırmak. Bu yapım eki, aman ha bunları ek fiil demeyelim. Zaten fiile gelince ek fiil ikincide olacak değil mi? Fiile gelmiş birinciler olmaz arkadaşlar. Yapım eki olan dırla karıştırmayalım. Yapım eki olan ekten sonra zihinlen mek, mak, mastar eki gelir. Çekim ekinden sonra şair dim, dimek, şairdir desem şair dirmek olur mu? Hayır. Ek fiil ekleri çekim ekidir. Çoğul ekilerler. Bakın kitaplar insanlar gibidir. İki tane çoğul eki var. Şahıs ekiyle karıştırmayalım. Şahıs eki fiillere bakın geldiler. Değil mi? Fiile gelmiş. Çoğul eki ad soylulara gelir. Evler, çiçekler, insanlar. Görüyor musun? Sakın karıştırmayalım. Bir de ne var? Çok önemli burası şimdi.
Hep söylüyoruz. Benim evim iyelik eki, ilgi eki, ilgi eki, iyelik eki, iyelik eki değil mi? İyelik eklerini görüyorsunuz değil mi? Ha, şurada bir şey var bakın. Eğer bu iyelik eki ise arkadaşlar önündeki de çoğul olacak. Böyle çoğul görüyorsun ben sana, bir siz onlar olacak. Onlar olursa bakın zaten gidiyor cümle. Benim evim, senin evin, onun evi, bizim evimiz. Onların evleri olursa şu kısım iyelik eki. Çoğulsa şurası. Tekilse bakın öndeki. Tekil değil mi? Tekilse şu kısım çoğul eki oluyor. Bir daha söyleyelim. Şu lerlerin önündekiler çoğulsa bu iyelik eki oluyor. Kural belli. Evim, evin, evi, evleri değil mi? Onların evleri. İyelik eki oluyor. Ama tekilse burası çoğul eki oluyor. Eldivenleri, kalecinin eldivenleri. Şu iyelik eki oluyor. Çünkü bak şuna dönüyor biliyor musun? Benim evime dönüyor. Bu tek kişi, bu da tek kişi. Değil mi? Ne olur o zaman? Şu sonu, şurası iyelik eki, araya bir çoğul eki girmiş oluyor. Unutmayalım. Taktik belli. Hal eklerine geldik. En önemlilerinden birisi. Yalın hali, iyi hali biliyorsun yazdım buraya. Peki ben size şöyle yapacağım. Ev diyeyim. Buna evi diyeyim. Eve, evde, evden. Şimdi bazı öğrenciler hani yönelme, yaklaşma, bilmem ne, çıkma, bulunma, kalma bir sürü kelime var değil mi? Bunları karıştırıyor. Yalın hariç deneyelim şimdi. Hangisi yönelme ekidir arkadaşlar? Siz söyleyin. Yönelme. Bildiniz. Eve yönelme tabii ki. Hangisi ayrılma halidir? Evet. Hangisi yaklaşma halidir? Evet. Yaklaşma. Evet, eve geldik, yaklaşma. Birkaç tane adı var. Hangisi bulunma halidir? Evdeyiz ya. Evde bulunuyoruz, evet. Bulunma. Hangisi belirtme halidir? Evi. Evi boyadım ya. Bak söylüyorum, belirtiyorum. Belirtme. Hangisi çıkma halidir? Evden. Değil mi? Hangisi Kalma hangisi uzaklaşma halidir? Evdeyim, kalma. Bu da uzaklaşma hali. Arkadaşlar bunların için böyle uzman olmaya gerek yok, zaten çıkıyor. Şimdi yalına biraz odaklanalım. Çoğu kaynak yalını şöyle söylüyor. Ek almamış değil. Arkadaşlar şu ekleri almamışa deniliyor. Yalın hali ler alabilir mi o zaman? Alabilir. Çünkü burada ler yok. Yalın hali demek ek almamış demek değil. İsmin bu yalın dışındaki diğer hal eklerini almamış demektir. Bunları almayacak. Unutmayalım. Mesela evli. Bu da yalın o zaman. Evet, bunlardan biri değil o. Evlilik de yalın. Değil mi? Bunları alabilir arkadaşlar. Bak daha zorunu söyleyeyim sana. Evi boyadı mı yalın? Demin çalıştık aslında. Arkadaşlar evi güzel mi yalın? Bir düşünelim, konsantre olalım. Birisi yalın arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne dersiniz? Evi boyadı mı yalın? Evi güzel mi yalın? Neydi yalın? Şunları almayacak. Önce bakalım hangisi iyi hal eki, hangisi iyelik eki. Neydi? Onun evi boyadı olmuyor. Onun evi güzel oluyor. Demek ki şu iyelik eki. Neyi boyadı? Evi boyadı. Neyi sorarsak iyi hal eki belirtme eki oluyordu. Ha, şimdi söyleyin. Hangisi yalın? Tabii ki bu yalın. Çünkü iyelik alabilir ama iyi hali alamaz. Görüyor musun? Öğrendikçe neleri yapabilirsin? Şimdi yalın böyleymiş. Belirtme hangisiydi? Evi değil mi arkadaşlar? Evi boyadı olacak ama değil mi? Bu iyi hali oluyordu. Şimdi burada arkadaşlar bazı ekler var. Bunlarla karıştırmayalım. Bu konuda okumak çok önemli. Dikkatli okumak. Yazı iple çekiyorum dese, yazı iple çekiyorum. Neyi iple çekiyorum? Yazı, iyi hali. Değil mi? Ama yazı işte milattan önce şunlarla bulunmuştur. O fiilden isim yapım eki oluyor ya. Yazmaktan yazı, sakın unutmayalım. Değil mi?
Bakın yazın konumuzla alakası yok. Bu konuyla alakası yok ama yazın bakın yaz mevsim, yazın o mevsimin yaşandığı an demek. Buna yapım eki diyen kaynaklar var. Sakın unutmayalım. Anlamı değiştiriyor. Anlamı daha çok soruluyor demiştim ama unutmayın bunları. Şimdi yönelme, yaklaşma. Ne dedik? Eve gidiyorum, köye gidiyorum, değil mi? Sana geliyorum. Bunların hepsi yönelme. Ama akşama görüşürüz derken burada zaman bildirmiş, değil mi? Aman şunu da karıştırmayalım. Koşa koşa geldi. Arkadaşlar zarf fiil eki. Bütün fiilimsi eki geçen videolarda söyledim. Bütün fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. Bir kere sen ad durum eki diyorsun, fiile gelmiş. Nasıl olur ya? Fiile gelen isim çekim eki olur mu arkadaşlar? Bakın koşmak fiil değil mi? Aman ha, onunla karıştırmayalım, bu yapım eki. Tamam. Hemen bulunma neydi? D'da. Şimdi roman adı var arkadaşlar. Hemen onunla başlayalım. Sözde kızlar. Nasıl kızlar? Sözde kızlar. Ya da işte gözde öğrenci. Hep bunlar çıkıyor. Arkadaşlar nasıl öğrenci? Gözde öğrenci. Sakın buna gözde mi bulunuyor arkadaşlar? Evde, okulda, sınıfta, köyde bunlar bulunma oluyor da bu da gözde mi? Gözün içinde mi arkadaşlar? Bu da sözün içinde mi? Hayır. Bunlar aman ha yapım eki oluyor. Sıfat yaparsa görüyorsunuz bu da sıfat, bu da sıfat. Nasıl öğrenci, nasıl kızlar? Bunlar yapım eki oluyor. Aman karıştırmayalım. Ayrılma, çıkma, bunda da aynı durum geçerli. Sıradan arkadaş. Nasıl arkadaş? Sıradan arkadaş. Sizce sıradan çıkmış mı bu arkadaş? Yoksa basit arkadaş mı? Tabii ki sıfat olduğu için yapım eki oluyor. Sakın bunları karıştırmayalım. İşte eskiden onunla görüşürdük. Zaman, eski zamanlarda görüşürüz demek. Bunları karıştırmayalım. Ama evden, arabadan, işten çıktı mı bunlar oldu. Şimdi hemen soru çözeceğim demiştim sizlere. Buradan arkadaşlar maalesef buradan çıkınca videom duruyor. Ben size bir ara soru çözüm videosu yayımlayayım. 2 test çözeyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.